iki bin yirmi bir yılında fiyat istikrarı hedefi doğrultusunda Türk lirası ve döviz likidite araçlarını etkin bir şekilde kullanacağız. Sistemin fonlama ihtiyacı geçtiğimiz yıla göre önemli ölçüde artış gösterdi ve beş yüz altmış yedi milyar lira seviyesine yükseldi. Hali hazırda söz konusu fonlama ihtiyacının yaklaşık yüzde altmışı swap işlemleriyle, geri kalanı ise açık piyasa işlemleriyle sağlanmaktadır. Önümüzdeki dönemde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, bankaların döviz ve likidite yönetimlerine katkıda bulunmak amacıyla swap işlemlerine devam edecektir. Ancak piyasa şartları el verdiği ölçüde bankalara sağlanan swap imkanı kullanımının yıl içerisinde piyasa şartlarına göre kademeli olarak azalabileceği de öngörülmektedir. Bu durum özellikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bilanço yapısının daha sağlıklı bir yapıya dönüşmesi açısından da önem arz etmektedir. Değerli katılımcılar, önümüzdeki dönemde dalgalı döviz kuru rejimi uygulamasına devam edilecektir. Kurlar serbest piyasa koşullarında arz ve talep dengesine göre oluşacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olarak kurların düzeyini ya da yönünü belirleme amaçlı döviz alım ya da satım işlemi yapılmayacaktır. Diğer yandan döviz piyasasının sağlıklı işleyişi açısından döviz arz ve talep gelişmelerini yakından takip ediyor olacağız. Kurlarda ekonomik temellerden kopuk, aşırı dalgalanmalar görüldüğünde ise alış ya da satış yönünde müdahalelerde bulunulacaktır. Değerli katılımcılar, para politikasının etkinliği ve finansal istikrar açısından döviz rezervlerimizin kademeli olarak güçlendirilmesini amaçlıyoruz. Bu kapsamda reeskont kredi dönüşleri rezerv birikimine katkı vermeye devam edecektir. iki bin yirmi bir yılında reeskont kredi dönüşlerinin rezerv katkısının yirmi bir milyar A B D doları düzeyinde olmasını öngörüyoruz. Bunun dışında rezerv biriktirme amacına yönelik diğer araçları şeffaf bir şekilde belirli bir plan dahilinde uygun koşullarda kullanacağız. Fiyat istikrarını finansal istikrar için bir ön koşul, finansal istikrarı da fiyat istikrarı için en önemli unsurlardan birisi olarak görüyoruz. iki bin yirmi bir yılında fiyat istikrarına odaklı uygulayacağımız para politikasının makro finansal risklerin sınırlanması için de kritik önemli olduğunu değerlendiriyoruz.
Değerli katılımcılar, konuşmamın bu bölümünde önümüzdeki yıla ilişkin karar alma süreçlerimiz ve iletişim politikamıza dair temel noktaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Para Politikası Kurulu iki bin yirmi bir yılında on iki toplantı yapacaktır. Para politikası iletişimini şeffaflık, hesap verebilirlik ve öngörülebilirlik ilkeleri doğrultusunda güçlendirmek en önemli çabalarımızdan biri olacaktır. Temel iletişim araçlarımız öteden beri olduğu üzere Para Politikası Kurulu duyuruları ve enflasyon raporudur. Saygıdeğer katılımcılar, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olarak fiyat istikrarı yolunda üzerimize düşen sorumluluğun bilincindeyiz. Enflasyonla mücadelenin en az maliyetle başarıya ulaşması için güçlü bir politika koordinasyonuyla tüm paydaşları içeren bütüncül bir yaklaşımın da öneminin farkındayız. Enflasyonun ekonomimize ve toplumsal hayata yüklediği maliyetler konusunda farkındalığın arttırılması ve enflasyon hedeflerinin tüm paydaşlarca sahiplenilmesini önemli görüyoruz. Rekabete dayalı, kurallı, serbest piyasa mekanizmasının etkin işleyişinin makro finansal istikrar ve dolayısıyla fiyat istikrarı için olmazsa olmaz ön koşullardan birisi olduğunun da özellikle altını çizmek istiyorum. Enflasyondaki katılık ve oynaklıkları azaltacak yapısal reformların hayata geçirilmesi de fiyat istikrarının sağlanması açısından büyük önem arz etmektedir. Değerli katılımcılar, fiyat istikrarının orta ve uzun vadeli kazanımlarına, kazanımlarına odaklanarak para politikasında para politikasında kararlılıkla sıkı duruş sergileyeceğimiz ve enflasyonu düşürerek fiyat istikrarı hedefi doğrultusunda kazanımlar elde edeceğimiz bir yıla giriyoruz. Bu süreçte ekonomideki tüm gelişmeleri, enflasyon görünümüne dair içerdiği bilgi ve parasal aktarımın etkin işleyişi açısından değerlendirecek ve politika duruşumuzu fiyat istikrarı temel amacı doğrultusunda belirleyerek uygulayacağız. Konuşmamı burada son verirken katılımınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.